E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Merhaba sevgili futbol severler. Bu akşam Estadio Mestalla'daki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var. Çekişmeli ve bol pozisyonlu bir maç izlemeyi umuyoruz. Valencia, Samsun, gol, gol, gol! Oldukça erken bir gol geldi.
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak kalıyor.
İlk gol atıldı, bir sıfır. Kenan Yıldız. Skoru eşitlemek için uygun fırsatı az farkla kaçırdı.
İyi bir pozisyon buldu fakat bu kez olmadı.
Pedro Porro. Rodri. İşte önemli bir kontratak fırsatı. Ve üst direk imdadına yetişiyor. Topu riskli alana doğru gönderdi. Rodri. Uğurcan Çakır uzandı ve bu topu çıkarmayı başardı. Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. Jeneriklik bir gol atmak istedi ama farklı şekilde kaçırdı.
Belki öyle bir golün hayalini kuruyordu ama zaten genel anlamda çok zor bir vuruş bu.
Hakan Çalhanoğlu. Can Uzun. Topu havalandırarak gönderdi.
Rakip yarı alanda paslarla en doğru opsiyonu arıyorlar. Ve gol! Kısa sürede beraberlik golü geldi. Maç hareketli başladı.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınızda. Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor. Devamında topu alan oyuncu alçaktan, yerden sert bir vuruşla kaleciyi mağlup etmeyi başarıyor. Çok güzel bir gol.
Şimdi skorda eşitlik var. bir bir. Marc Cucurella. Huijsen. Huijsen. Arka tarafa doğru topu havalandırdı. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Savunma bir türlü yerleşemedi. Rakibin tehlikeli atağını keserek topu aldılar. Dani Olmo. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Topu saklamak için mücadele veriyor.
Fizik gücünü gösteriyor.
Bakalım takımını öne geçirebilecek mi? Savunma büyük bir fırsatı önledi ve topu kazandı. Zeki Çelik. Orkun Kökçü. Ve şimdi Kerem Aktürkoğlu ile hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Tehlikeli bölgede topu kornere gönderdi. Ceza sahasına doğru kullandı. Köşe vuruşunu karşıladı. David Raya. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Savunmanın arkasını düşündü. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor.
Savunma topu iyi takip etti ve tehlikeyi engelledi.
Şimdi kontratağa çıkabilirler.
Pedri kaleye düşündü. Tam zamanında müdahale. Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor. Hakan Çalhanoğlu. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve bu düdükle Estadio Mestalla'da ilk kırk beş dakika sona eriyor. Lamine Yamal ilk devrede gayet iyi oynadı. Performansıyla taraftarı ve hocasını memnun etti.
İlk yarıda etkili bir hücum performansı sergileyerek gol atmayı başardı. Soyunma odasına moralli gitmelerinde onun da payı var.
Ve maçın ikinci yarısı başladı. SAMSUNSPOR bu yarıda nasıl bir yaklaşımla sahada olacak bakalım. Ferran Torres. Orkun Kökçü. Kerem Aktürkoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Merih Demiral. Tehlike yaratabilecek bir pas. Can Uzun. Neredeyse bir gol sevinci daha yaşayacaktı ama kaleci bu kez başarılı.
Son anda müdahale etti. Rakibinin golünü bu kez engelledi.
Nico Williams. Beraberlik sürüyor. Paslaşarak savunmayı açmak istiyorlar. İyi pozisyon aldı ve topu karşıladı.
Bana göre doğru kararı verdi. Risk almaya hiç gerek yok.
Ferdi Kadıoğlu. Kenan Yıldız. Arda Güler. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Rodri. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Rakibin ortasını kesiyor ve topu uzaklaştırıyor. Orkun Kökçü. Zeki Çelik. Arda Güler topla birlikte takımını hücuma çıkarıyor.
Can Uzun. Yakından sert bir şut çekti ama çerçeveyi bulamadı. Bunu kaçırmaması lazımdı. En azından kaleyi bulmalıydı. Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor. Lamine Yamal. Rodri. Yakın mesafeden vurabilir. Ve top ağlara gitti. Mücadelede tekrar öne geçtiler.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor. Teknik direktör takımı öne geçtiği için büyük bir coşku yaşıyor. Şimdi daha kontrollü bir oyun oynatmak isteyebilir.
Ve şimdi durum iki bir. Kerem Aktürkoğlu. Kaleye vuruyor. Havada süzülerek mükemmel kurtarıyor. Ve oyuncu değişikliği kararı geliyor. İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Kafayı vurdu ama farklı şekilde kaçırdı. Kaleyi büyük farkla ıskalıyor. David Raya. Carvajal. David Raya. Carvajal. David Raya. Bir farkla geride olan SAMSUNSPOR son dakikalarda skora dengeyi getirmeye çalışıyor.
Evet Özkan, tribünler de bugün izledikleri oyunu alkışlıyor. Beklenmedik bir gelişme olmadığı sürece galibiyete uzanacaklar.
Rodri. Bu fırsatı kullanabilecek mi? Yakın mesafeden harika bir kurtarış yapıyor.
Farkın açılmasını önledi ama esas kendilerinin acil bir gole ihtiyacı var.
Kısa bir top kullanmayı tercih ediyor. Pasın gittiği yerde Huijsen. Tehlikeli gelişen hata pas arasıyla sonlandırdı. SAMSUNSPOR son dakikalarda beraberlik golü için geliyor. Barış Alper Yılmaz. Maçın son bölümünde skoru eşitlemek için mutlak fırsattan faydalanamadı.
Belki de beraberlik golü için bulabileceği son şanstı.
Nico Williams. Pedri. Oyarzabal. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Ve hakem maçı bitiriyor. Ev sahibi bu mücadelenin galibi oluyor.
Kıyasıya geçen bir maç izledik ve sadece bir gol farkla kazanan taraf olmayı başarıyorlar.
Lamine Yamal genel olarak iyi bir oyun ortaya koydu. Bu sayede takım arkadaşlarını da olumlu yönde etkiledi.
Bu maçta kendisinden iyi bir performans izledik. Bir topu direkten döndü ama bunun dışında bir gol atmayı başardı.